Şimdi zandan konuşuyorsanız Hucurat on ikiyi bileceksiniz. Hucurat on iki zanla ilgili böyle bel kemiği ayet, omurga ayettir yani. Ayet şu. Buyuruyor ki Yüce Allah. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İctenibu kesiran minez zanni. Bunu şöyle tercüme ediyorlar. Zannın çoğundan kaçının. Bu ne demek? Biraz yapabilirsin demek. Ya olur mu? Olur mu böyle bir şey? Sen neden on ikinci ayeti okuyorsun da bu surenin altıncı ayetinden itibaren niye gelmiyorsun? Gel altıdan itibaren bak ki bu zan nelere sebep oluyor, bir bak. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Bir fasığın biri haber getirir. Sen onu doğrulatmazsan yana yakıla pişman olursun. Zan üzere yürümüş olursun. Bilgiyi hakikatine ulaştırmamış olursun. Yanarsın diyor, yanarsın. Böyle yapma. Bu zan üzerinden birbiriyle alay edenler, birbirini küçümseyenler, birbiriyle kavga edenler, bunları anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonunda diyor ki ey iman edenler, zandan çok kaçının. Zannın çoğundan kaçının değil. Zandan çok sakının, çok. Peygamberimizin bir hadisi var bununla alakalı. Nefis bir hadis. Nefisü enfes yani. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, İyyâküm ve zanne. Zandan çok kaçının. Fe inne zanne ekzebul hadisi. Muhakkak ki zan sözün en yalan olanıdır. Zanna göre hareket edilir mi ya? Zandan çok sakının, çok kaçının. İctenibu kesiren, ictenibu kalilen. Bu kesir kelimesi ictenibu ile alakalıdır. Kaçınmanın ne kadar olacağı ile alakalıdır. Zannın miktarı ile ilgili değildir. İctenibu kesiren minez zan. Zandan çok kaçının. Niye? İnne ba'daz zanni ismun. Muhakkak ki zannın bir bölümü korkunç bir e, günahtır. Haramdır. Yani. Sen şimdi ne yapacaksın? Bu bir bölümü haramdır diyor. E peki haram olmayan kısmı var mı? Var. O hangisi? O başkalarıyla alakalı olmayan, seninle ilgili olan. Bu zan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bilgi manasına geçtiği ayetlerde de görülür.
Zan kelimesi her geçtiği ayette olumsuz mana veren bir kelime değildir. Bunun kişinin kendi kendisiyle alakalıysa bu zan eleştirilen zan değildir. Mesela bir ayet okuyayım size, havada kalmasın sözüm. Mahşerde herkese amel defterleri verilecek. Amel defteri kendisine sağ taraftan verilenler. Onlar diyecekler ki فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَم۪ينِهِ. Kitabı kendisine sağ tarafından verilen. فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَؤُوا كِتَابِيَ. Bu adam diyecek ki alın işte kitabımı okuyun. İnni zanentu enni mulakin hisabiye. Ben bu hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Buradaki zanentü kesin olarak bilmek ve inanmak demektir. Kavramlar çok anlamlıdır. Kullanıldığı bağlama göre anlam kazanır. İyi bilmek lazım. Mesela bir ayet daha söyleyeyim size. Bununla ilgili epey söyleyebileceğim ayet var. Ama hepsini burada okuma durumunda değilim. Şey, e, Hakka suresinin kaçıncı ayeti? yirminci ayeti. Mesela Bakara suresinde var. İyi bilmek lazım. Bakın, kend, kişinin kendi inancıyla alakalıysa zan kelimesi bilgi manasında kullanılır. Bakara suresi kırk altıncı ayet. kırk beşi okuyayım. Vesta'inu bis sabri ve salati. Sabır ve dua ile, ibadetle Allah'tan yardım isteyin. Ve inneha lekebiretun illa alel haşi'in. Huşu içinde olmayanlara bu tür davranışlar ağır gelirler. Bu huşu içinde olanlar ellezine yazunnune ennehum mulaqu rabbihim. Bunlar Rablerine kavuşacaklarına kesin olarak inanan adamlardır. Buradaki yazunnune kesin inanmak demektir. Yani bir kelimeyi her geçtiği yerde zan manasında ve olumsuz içerikte zannetmeyelim. Kur'an'dan konuşacaksak etraflı bilgiye ihtiyacımız var. Etraflı bildiğin zaman burada şöyle, şurada böyledir diye bir kategorik bakış elde edebiliriz. O kategorik bakış Kur'an'ın bütününü bilmeyi gerektiriyor. Kur'an'ın bütünü bilinmezse böyle bir takım yanlışlıklar ister istemez kaçınılmaz olabilir. Bu ayette bir şey daha var dikkat çeken. Diyor ki ma lehum bihi min ilmin. O ma min, hiçbir bilgi kırıntısı dahi yok. Vurgusunu yaptıktan sonra ikinci cümlede in yettebi'une illa zanne. İn illa, bu da bir şey.
Bu da bir teknik kullanım. Buna hasır kasır diyoruz biz. Buna vurgulu ifadeler diyoruz. Bu vurgulu ifadelerde mana, manayı hasretmek, kasretmek, manayı belli bir şeye özel kılmak demektir. Yani budur, başkası değildir. Bu manayı verir. Buna hasır kasır deniyor. Vurgulu mana deniyor. İn yettebi'une illa zanne. Bu meleklerle alakalı bu tür algısı olanlar zandan başka bir şeye tabi olmuyorlar. İşleri güçleri zan. Ve inne zanne, oysa bu tür bir zan la yuni minel hakkı şey'a. Hakkın hiçbir şekilde karşılığı değildir. Yani Allah adına, hakikat adına, hak adına bu tür tahminler herhangi bir iş görmezler demeye getiriyor Cenab-ı Hak. yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetleri itibariyle söyleyeceklerim aşağı yukarı bundan ibarettir.